Bence Mansur Yavaş güzel şey bir adam. Doğru dönemde doğru şeyler söylüyor, öyle söyleyeyim.
Önemli şeyler.
Arkadaşlar pause bastım. Valla yani yayın sırasında çok konuşmadım çünkü Mansur Başkan iyi konuştu. Bölmek de istemedim. 2 saattir yayında. Dün Erkan Baş'la Sinan Oğan'ı izlemiştik. Birer saat onlar konuşmuşlardı. Bugün Mansur Yavaş 2 saat tek başına konuştu. Benim kişisel görüşümü sorarsanız ki yani biz de burada bir yayıncılık yapıyorsak hani benim kişisel görüşümde bir tık hani yoksa zaten Habertürk'ten izliyordunuz. Ben de kendi fikrimi biraz söyleyeyim. Şu benim çok takdir ettiğim bir şey. Çıktı. Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi planlama yapılmış. Yani Mansur Yavaş'ın artık hani muhtemelen kendi PR ekibinde, iletişim ekibindeki çocuklar çok iyi planlama yapmışlar. Biz de bu işin biraz ajans tarafında çalışmış birisi olarak bazen baktığımızda anlayabiliyoruz. Havaalanı konusunun gündeme geleceği illaki belirlenmiş. Başkan slaytlarını getirmiş. Biz demiş ki biz orada çalıştık kardeşim. Al slaytlarıyla ben görselleriyle geldim demiş. Hazırlıklı gelmiş. İlk bir saat sadece icraat anlattı. Farkında mısınız? Yani ben bir politikacıdan, siyasetçiden, belediye başkanından, siyasi aktörden, artık aktör deniyor ya böyle insanlara. Bunu duymak istiyorum. Çıktı ilk bir saat icraat anlattı. <clears throat> Biz dedi belediyenin şöyle borçlarını kapattık dedi. Belediyenin kredi notunu yükselttik dedi. Altyapıya yatırım yapıyoruz dedi. İsmini vermeden Melih Gökçek'ten bahsetti. Dedi bizden önceki dönem Ankara'nın içerisine çok büyük kakalar yapılmış. Hala onları temizliyoruz dedi. O dedi kakalar sıyır sıyır gitmiyor artık dedi. Dere yoluna ev yapmışlar, elbet sel basacak. Ben yağmur yağmasını engelleyemem. Bunları çözmeye çalışıyoruz dedi. Güzel konuştu. İş yapıyorum dedi yani. Boş yapmıyorum, iş yapıyorum dedi. Güzel. Temiz. Sonra bir saat bitti biliyorsunuz. Çanakkale Savaşı falan gösterildi. Reklam çıktı. Reis konuştu. Atatürk'ü bir kere bile göstermediler. Tuhaf bir reklam girdi araya. İkinci saat bir başladı. Ben bu yayının ikinci saatinde belediyeci Mansur Yavaş'ı değil, siyasetçi Mansur Yavaş'ı izlediğimizi düşünüyorum. Bu yayını tekrar izlemeye vaktiniz olursa şeye dikkat edin. Yani yaptığı işleri anlatırken çok rahat, çok sakin anlatıyor. O arada da chatte çok şey yazanlar oldu. Ya işte abi bu adam sakin ya, ne yapacak ya filan tarzı o söylemleri taklit eden arkadaşlar oldu, tekrar eden arkadaşlar oldu. Ama bana sorarsanız bu yayının ikinci saatinde biz belediyeci Mansur Yavaş'ı değil, siyasetçi Mansur Yavaş'ı izledik. Ve hani böyle şey deniyor ya işte Cumhurbaşkanı adayı olsa ne yapar veyahut da Cumhurbaşkanı olsa ne yapar? İşte sakin adam bu, beceremez. Bu tarz yorumlar çok okuyorum. Chat'te de okudum. Chat'i takip ettim ben de bir yandan. Bence açıkçası sizlere tavsiyem bu yayının ikinci yarısını, reklamlardan sonraki yarısını tekrar bir izlemeniz lazım. İkinci saatinde çok daha net konuştu ve üslubu da değişti. Tarzı da değişti. İlk yarıda kendi yaptığı icraatları anlatırken çok sakin. Hani böyle <clears throat> ne diyeyim, haklı olanın acelesi yok tarzı bir sakinlik varken ikinci yarı biraz daha biz tonuna geçti. Şimdi ister istemez yani neticede o yalan halkın peşine geçtiği, bence şu an Türkiye'deki bulunduğu konumun, yani Mansur Yavaş'la ilgili ben şunu çok takdir ediyorum, onu söyleyeyim. Mansur Yavaş şu an Türkiye siyasetinde, Türkiye politikasındaki en anahtar isimlerden bir tanesi olduğunun elbette, elbette çok farkında. Altılı masa içerisinde dönen dramanın kendisiyle ilgili olduğunun çok farkında. Altılı yasa, aman altılı yasa diyorum. Altılı masada o bütün krizler koptuğunda belki de o konuyu yatıştırmak için Ekrem Başkan'ın da böyle bir davaları olduğu için, siyasal yasak potansiyeli olduğu için artık kendisinin bir nevi mevcut satranç tahtasının veziri olduğunun çok farkında. Mansur Yavaş şu an Türkiye'deki en önemli 3-5 isimden bir tanesi. Farkında yani bunun. Bunu unutmayın. Şimdi bunun farkında olmasına rağmen hala bu kadar üslubunu, tarzını egodan arındırmış. Hala ya burası Türkiye arkadaşlar. Hani bu adam çıkıp herhangi bir noktada şey diyebilir. <clears throat> Kardeşim bizim ne olduğumuz belli diyebilir. Bak yani bunu demek istiyorum. Çıkıp Mansur Yavaş şunu yayında deseydi ki Fatih Bey bizim kim olduğumuzun herkes farkında. Bizi bilen biliyor falan. Ya bizde böyle bir ego vardır ya. Azıcık bir sırtın sıvazlandı mı bizde hemen böyle bir bizim memlekette hemen şey olur. Babuş bizim ne olduğumuzun herkes farkında falan yapabilirdi. Mansur Yavaş ya bütün bu altılı masa krizleri bu adamın isminin etrafında koptu. Ekrem özellikle bu siyasi yasaklar, davalar sonrasında <clears throat> bir tık dizine ok geldiği için şimdi Mansur Yavaş deprem bölgesinde Ankara Belediyesi şov yaptı mı yaptı. Altılı masa etrafında dramayla döndü mü döndü. Biraz böyle bir ağırlık var adamda. Bu ağırlık benim hoşuma gidiyor. Ne kadar sen iktidar veyahut da hükümet veyahut da muhalefet veyahut da belediye bir yerde bir güç sahibi olsan da aktif güç ve pasif güç, yani pasif güçten kastım soft power derler ya. Yani Mansur Yavaş'ın aktif gücü kadar, belediyesinden ötürü sahip olduğu güç kadar Mansur Yavaş'ın isminin de bir gücü var. O altılı masanın Meral masadan kalktıktan sonraki günün hafta sonunun Twitter'ını hatırlayın. Mansur Yavaş etrafından çok büyük siyasetçiler, çok büyük şeyler konuştular. Kendisi susuyor, sakin. Ben bu sakinliği beğeniyorum. Ama bu teke tek programın ikinci yarısında da özellikle neyin ne olduğunun son derece farkında bir adamın kimseye açık açık laf söylemeden çok doğru, çok temiz mesajlar verdiği bir yayın izledik. Ve ben siyasetçi olarak da çok beğendim açıkçası. Yani 5 gram, 10 gram, 100 gram daha ego koysa Mansur Yavaş şu konuştuklarına kimse de demezdi ki sen ne konuşuyorsun lan? Hakkı var. 10 kilo daha koyabilirdi. Kimse de bir şey demezdi. Millet ne noktalarda yani milletin yani ego üzerinden yapılan siyaseti terk etmiş bir adam. Ama şu da hoşuma gidiyor. Şey diyor ya, Fatih Bey diyor, gençler bizi niye seviyor biliyor musunuz diyor. Biz diyor ego üzerinden yapılan siyaseti terk ettik diyor. Bak yani şimdi ne de olsa bir siyasetçi ve politikacı var karşımızda. Hani ben ego üzerinden yapılan siyaseti terk ettim demek bile neticede kendisinin yaptığı bir icraattan bahsetmek ya. Tabii ki de o hakkını da alacak. Artık o hakkını da almazsa O da artık şey olur. Yani iyi bir şey yaptığında da çıkıp ben başarılı bir iş yaptım diyecek kadar hakkı var. Bu çok iyi noktalara değindi. Kendi politikalarını anlattı. Bence çok da şeffaftı yani. Ben ne yaptım da kendimi halka bu kadar sevdirdiğimi anlattı. İcraat yapıyorum, işime bakıyorum. Millet biraz da efendi adam seviyor dedi. Yani üslubunca. Benim çok hoşuma gitti. Çok keyif aldım bunu izlemekten açıkçası. Yok işte o mütevazilik değil bu bak. Şimdi mütevazilik işte şöyle. Bu sakinlik yani. İşte Fatih Altaylı da diyor ya sizin böyle çelebi bir tavrınız var ya diyor, onu yanlış anlıyorlar falan diyor. Sakin adam bu. Ama hakkını yedirmez. Yani hakkını yedirecek birisi değil, ezik birisi değil. Bence kurnaz birisi. Zaten bu ülkede politikacı olacaksan kurnaz olman lazım. Astığım astık, kestiğim kestik bu dünyadaki tek güç modeli değil. Bence Mansur Yavaş güzel şey bir adam. Doğru dönemde doğru şeyler söylüyor, öyle söyleyeyim. Yani bizim chatte de çok fazla eleştiriler yazıldı. Yazılabilir. Adam da diyor ki demokrasidir, demokraside ben de eleştirileceğim diyor. Okey. Yani biraz böyle son zamanlarda bazı siyasetçileri izliyoruz ve insan gerçekten böyle Türkiye'de hasret kaldığı bazı değerleri görüyor. Sosyal politikalardan bahsetti. Sosyal politikalardan bahsetmesi benim çok hoşuma gidiyor. Ben orada bir laf attım chat'e. Dedim ki eyvah liberaller kuduruyordur şimdi falan dedim. Chat'te mesela bir sürü genç arkadaş şey yazdı. Abi ben de liberalim ama ülkenin durumu belli. İlk önce bir kalkınmamız lazım. Millet aç falan yazdı. Yani bu da benim hoşuma gidiyor. Çünkü bir aralar şey vardı hatırlıyorsanız. Belediyeler ne zaman bir icraat yapsa, bazı şeyleri belediye dahiline alsa, kamulaştırsa, farklı icraatlar yapsa çok eleştiriliyorlardı. Bir yıpratma taktiği içerisine giriliyordu adeta. Halbuki gerçekten ülkede çok ciddi bir açlık var, eksiklik var, yoksunluk var, yoksulluk var. Yani bunları düzeltmeden hadi arkadaşlar liberal politika dediğin zaman zengin daha da fakirin kafasına basar, bir çamura batırır yani insanları. Belediye seviyesinde dahi olsa bunların engellenmesi için çalışılması bence çok kıymetli. Seçildiğimiz zaman da dedi bunları devletin geneline yaymayı planlıyoruz dedi. Maaşlarını arttıracağız gençlerin dedi. Yani maaşları asgari ücret veyahut da gençlere verilen maaşlar arttırılınca ho diye bağırıyorlar dedi. Elektriğe zam gelince hiç kimsenin sesi çıkmıyor dedi. Ulan o da masraf, o da masraf, neyin peşindesiniz dedi. Hafiften bir patronlara da çaktı. Orada da takip ettim, şey çok hoşuma gitti. Chat'te böyle şey dediler. Mansur abi biraz sola mı çekiyor ya falan dediler böyle. <laughs> O da hoşuma gitti. Yani aslında ben daha dünkü yayında, silinen yayında şeyi konuşmuştum. Yani arkadaşlar ne yazık ki ülkenin ekonomik ve toplumsal sıkıntıları o kadar büyük ki bu işin sağı solu çok yok. Bir de ben Mansur Yavaş'la ilgili şunu çok güveniyorum. Atatürk'ün belirlediği ilkeleri zaten uyguladığı zaman birisi bence sol politikanın da sağ politikanın da çok tatlı yerlerini doğru şekilde uygulayıp bu ülkeye faydalı bir hizmet ortaya çıkarabilir.
Yani bu ülkenin modelinde biz sol sağ diye ayrışacak kadar bir konfor ve ekonomiye hala ulaşabilmiş değiliz. Hani o Atatürk'ün tabii ki Kurtuluş Savaşı sonrası kalkınması gereken Türkiye için belirlediği bazı ilke ve inkılaplar var yani şeyleri düşünün. Altı oku düşünün yani. Adeta onları tekrar yaşamamız gereken bir döneme geldik. Çünkü ekonomik olarak olsun, afetlerden ötürü olsun, toprakların yabancılara satılmasından ötürü olsun, göçmenlerden ötürü olsun Türkiye'nin sıfırdan neredeyse kalkındırılması gerekecek bir duruma kadar geldik. Kızılay çadır sattı. Bakın. Yani hatırlatıyorum. Kızılay çadır sattı. Hatay'da, Kahramanmaraş'ta enkaz altından çıkarılan insanlar enkaz altından çıkarıldıktan sonra donarak öldü. Bak geldiğimiz noktalar çok acı, bunları hatırlatayım. Bunları hatırlatayım. Yani şey konusunda çok sıkıntılı noktalardayız. Sokakta senin vatandaşın donarken sokakta donmayan vatandaşının da, o videoyu izlediniz mi bilmiyorum. Enkazlarda çalışacak görevli kisvesi altında oraya göndermişler tarikatçıları. Adamı enkaz altından çıkarıyor. Kendi şeyhine dua ettiriyor. Gördünüz mü o videoları bilmiyorum. Battaniyelerin satıldığı, çadırların satıldığı, sokakta insanların donarak öldüğü, donarak ölmeyenleri de bir takım tarikatlara orada adamın daha kolu sakat, tıbbi yardıma ihtiyacı var. Orada bu insanları tarikatlara almak için kostümlü arada misyoner diyeceğim artık ben onları. Misyonerlerin gezdiği bir Türkiye'de 2023 senesinin Türkiye'sinde sağ sol ayrımı yani aşırı aşırı halkçı politikalarla, aşırı devletçi politikalarla, aşırı, çok özür dileyerek söylüyorum, yanmış götümüzü kurtarmamız gereken acil politikalarla ilerlememiz gerekiyor. Hani kalkınalım, rahatlayalım. Sonra diyelim ki kardeş biz sağcıyız, biz solcuyuz. Yani ben bunlara çok vaktimiz kalmadı gibi hissediyorum. Ha ben her zaman bunları söylediğimde de chatte şöyle bir eleştiri oluyor. İyi de zaten kalkınırsak sol politikalarla kalkınırız. Kalkınırsak sağ politikalarla kalkınırız. Kalkınırsak işte falan. Tabii. Yani şimdi siz bir kere kafanızda kendinizi sağcı veya solcu diye park ettikten sonra elbet bu iki tarafa çekeceksiniz herhangi bir görüşü. Ama lütfen şu konuda bana katıldığınızı hatırlayın. Çok acil çözümlere ihtiyaç var. Sağ sol diye birbirini yıpratmak için bir 3-4 sene sanki pausa basabiliriz gibi geliyor. Benim görüşüm. Çok acil problemlerimiz var. Çok acil problemlerimizi bir çözmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ben. En azından öyle söyleyeyim. Vallahi o yüzden güzel yayın oldu. Siz de benimle beraber izlediğiniz için teşekkür ederim. 2 saatte sağ olsun Mansur Başkan çok iyi konuştu. Fatih Altaylı da bence güzel sorular sordu. Sivri sorular da sordu. Zaten bu tarz soruları da sorunca Fatih Altaylı soruyor açıkçası. Bu aralar Fatih Altaylı izlemekten de çok keyif alıyorum ben açıkçası. Ben de bu videoları tek başıma izleyebilirim. Çok biliyorum. Video sırasında bölmedim Mansur Yavaş'ın sözünü ama bölmek istemedim açıkçası. Çünkü benim saygı duyduğum bir siyasetçi her şeyden önce. Bir Mansur Yavaş'ı izlemek istedim hep beraber ama sizleri de okumak mesela bu Mansur Yavaş'ı izlerken, farklı siyasetçileri izlerken hoşuma gidiyor. Sizlerin de fikirlerini ara ara chatte küçük tartışmalarınızı falan takip ediyorum.
Hoşuma gidiyor. Tamam mı dostlar? Şimdilik. Sevgili YouTube, bu arada sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Öptük gözlerden. Görüşürüz. Hadi bay bay.